Merhaba güzel çocuklarım. Şimdi sizlerle beraber hayat bilgisindeki yeni konumuzu işleyeceğiz. Hayat bilgisindeki yeni konumuz paramı harcarken. Bir diğer adı ihtiyaçlarım, isteklerim ve bütçemiz. Şimdi bizler e, alışveriş yaparken, ihtiyaçlarımızı ve isteklerimizi belirlerken evimizde, ailemizle beraber oluşturduğumuz bütçeye dikkat etmemiz lazım. Bütçe dediğimiz nedir? Bizim biriktirdiğimiz para haznemiz. Siz para biriktirmeyi biliyorsunuz. Hatırlarsanız geçen yıldan kitap almak için bir sürü kumbaralarımız vardı. Okulumuza Garfield gelmişti. Kumbaralarımıza para biriktirmiştik. Biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz bunu. Şimdi bizler ihtiyaçlarımızı ve isteklerimizi belirlerken ne dedik? Bütçemize dikkat edeceğiz. Ardından öncelik ihtiyacımız olan ürünler olmalı. Mesela bizim bir ayakkabıya ihtiyacımız varsa, ayakkabımız eskimişse, bir ayakkabı istiyorken kalkıp bir mağazadan e, robot oyuncak almak ya da işte oyuncak bir bebek almak mantıklı mı? Tabii ki de hayır. Öncelikle ihtiyacımızı karşılayacağız. İhtiyacımızı karşıladıktan sonra kalan paramızdan, bütçemizden ona göre istediğimiz oyuncakları ya da istediğimiz herhangi bir malzemeyi alabiliriz. Para harcama konusunda tutumlu olmalıyız. Öncelikle ihtiyaçlarımız diyoruz. Bunu unutmamamız lazım. Şimdi e, ben sizler için iki tane sepet oluşturdum. Biri ihtiyaç sepetimiz, biri istek sepetimiz. Buraya da maddeleri verdim. Beraber buradaki maddeleri ihtiyaç ve istek sepetlerimizi birlikte yerleştirelim bakalım. Şimdi ihtiyaç sepetine bakalım öncelikle. Mont var seçeneklerimizde, ekmek var, bisiklet var, sebze var, bilgisayar ve güneş gözlüğü var. Şimdi sırayla bakalım. Şimdi ihtiyaç sepetim için şöyle bir ok çıkarttım. Aynı şekilde istek sepetim için. Mont. Evet, montumuz varsa, monta bir ihtiyacımız varsa bu bizim, bakın söylüyorum, ihtiyacımızdır. Ama bir montumuz varken yenisini istiyorsak bu bir süre ertelenebilir, öyle değil mi? Çünkü bir tane montumuz var. Hala giyebiliyoruz, kullanabiliyoruz. Buna uygun bir bütçemiz varsa evet yenisi alınabilir. Ama buna uygun bir bütçemiz yoksa elimizde olan montla da idare edebiliriz. Montu biz ihtiyaç sepetine yerleştiriyoruz çocuklar. Sonra devam ediyorum. Ekmek. Evet, ekmek bizim bir besin ihtiyacımız. Bakın tekrar cümleme dikkat ediyorum. Ekmek bizim bir ihtiyacımız. Yememiz gereken, büyüyüp büyümemiz için. Ekmeği de ihtiyaç sepetine ekledim. Bisiklet. Bisiklet bizim ihtiyacımız mı, isteğimiz mi? Bir düşünüyoruz bakalım. Evet, bisiklet her çocuğun isteğidir. Herkes bisikleti olsun ister. Olanlar da işte daha büyüğünü, daha yenisini, daha güzelini ister. Evet, ama bisiklet bizim için bir istektir. İhtiyacımız olan bir e, durum mudur sizce? Bütçemiz varsa onu da alabiliriz ama ben bisikleti istek sepetine ekliyorum. Onu da buraya yazalım. Bisiklet. Devam ediyorum. Sebze. Evet, yemek yememiz için nasıl ekmek bizim bir ihtiyacımızsa sebzeler de bizim aynı şekilde ihtiyacımız. Sebzeyi de ben İhtiyaç sepetine ekledim ve devam ediyorum. Bilgisayar. Bilgisayar bizim bir ihtiyacımız mı? Evet, şimdi siz şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Evet, bilgisayar olmadan olmuyor. Teknoloji çağındayız, kullanmamız lazım. Evet, haklısınız. Ama bilgisayar bizim istek sepetimize giriyor çocuklar. Bilgisayarı da istek sepetime ekledim. Devam ediyorum. Güneş gözlüğü kaldı. Güneş gözlüğü bizim bir ihtiyacımız mı? Bence hayır. Güneş gözlüğüne uygun bir bütçemiz varsa evet alınabilir. Ama e, onun haricinde güneş gözlüğünü biz istek sepetine ekliyoruz. Güneş gözlüğümüzü de buraya yazalım. Evet çocuklar. Şimdi size bu konuyla ilgili küçük bir ödev veriyorum. Hayat bilgisi kitaplarınızda paramı harcarken olan ünitemizi çözüyoruz ve sizlere ödevim şu. Herkes birer sepet oluşturuyor. Bir tane ihtiyaç sepeti, bir tane istek sepeti. İhtiyaç ve istek sepetlerimize onar tane madde yazıyoruz ve bu ödevleri bana gönderiyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.